Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Şöyle.
Aleyküm selam sevgili takipçilerimiz. Kardeşimin selamını ben alım. Hayırlı günleriniz olsun. Kardeşim kapımı çalmış gelmiş. Sevindirdi beni Hasan'ım. Hasan'ım olur mu böyle Hasan'ım?
Esas. Onu bu sene fazla çalmıyor.
<laughs>
Çok hızlı oynayan yok bu tarafta. Aksaray tarafında daha hızlı oynuyorlar.
Bak.
Arkadaşlar biz bugün ekmeğe çarşıdaydık. Aklım gelseydiniz burada yerdiniz. Biz aslında düğüne gidecektik. Düğünün de vakti daha varmış. Geri de koya doğru dönmedik. Gidelim ablamla orada sohbet edelim. Hocam çay kahve içelim dedik.
Baş,
Ablam çay içti.
bacımı gönderdim, kardeşim geldi.
Evet, Rüküşgül de buradalarmışmış.
İyi ki varlar.
Gündüz de bizim oradalar. Tam ben motora mazdan ettim. Oradan demek ki çıkınca buraya gelmişler. Biz onların izini takip ediyoruz o zaman.
Hasan'ım benim niye plaketim gelmedi Hasan'ım?
Fark ettin mi?
Hasan'ım bizim şeyimiz arkadaşlar.
Vallahi sabahta Rüküşgül'ün şeysinden YouTube kanalına bir saat uğraştım.
Zaten biliyorum, onun için soruyorum ben de dedi ya.
Vallahi.
Ablam dedi ya uğraşma Hasan diye.
Yani aniden olsa bir saat uğraştım. Şey diyorum, doğrulama kodu istiyor, bir şey istiyor. Bayağı uğraştırdı beni.
Hasan bayağı zor yapanlar da iyi yapıyor ama.
Vallahi bilmiyorum. Ba kanal şey olsa ablam üç dört tane kanal açmış. Doğrulama şeysi diyor. Yaptım da bayağı uğraştırdı yine de. Girmiyor ya, şifre soruyor. Telefon numarası istiyor. Vallahi durum böyle arkadaşlar. Bugün Çeltek'te şey çalacağız. Düğün çalacağız. Başta Doğantarla köyünde kına merasimi olacak. Ardından da Çeltek'te düğüne devam edeceğiz. Yarın da oradayız. Bir güne boşluğumuz var. Ardından bizim köyde düğüne başlayacağız. Ömer kardeşimizin düğünü.
Hasan iki gündür rahatsızdı.
Vallahi bu hastalık beni mahvetti arkadaşlar.
Kardeşim üzgün görünce ben de üzülüyorum vallahi.
Akşam da az daha arkadaşlar gözlerim mi kapanmış, içim mi dalmış, nasıl olduysa yolda gelirken kenarda bariyer demire şey yapacağım şimdi sık.
Birine şeydi kardeşim ekmek tuz ver.
Gözüm bir açılır gibi şey yaptı. Sola doğru bir kırdım, Ali'nin diyoruz. Ali de telefondan uğraşıyormuş. Ansızın yani bir, bir saniyelik bir şey ya, kaza var ya.
Elimden ekmek tuz neyim çıkar diyorum bir, bir fakire bir şeyi atlatmışsın biliyor musun?
Ee, a, he, atlattık. Ali de aynı, ben de aynı. İkimize de arkadaşlar herhalde soğukmuş atmış.
Bunlar vantilatörü çalıştırıyor ya sevgili takipçilerimiz. Arabanın hemen önünde haberler olmamış. Bence o çarpmış bunları.
Onu da ama şey yapmıyorum mesela, sürekli sabit beni serinletsin diye. Sabit tutmuyorum. Hani mesela bazen bir rüzgar geldi öyle geçer ya.
Dondurma ne yediniz mi?
Yo, dondurma da yemedim.
Allah sizi bir şey çarpmış soğuk ama neyse o bilmiyor.
Şey teker patladığı gün biraz uğraştık. O gün mü oldu bilmiyorum artık. Teker patlayınca geceydi ya saat geçenlerde.
Terledin mi orada?
Orada tellediydiniz diyor annem bil de bilmiyorum. Oradan olmuş olabilir.
Çünkü kul, kuluş da sırtımdan kuluş da kalmış ya.
Arkadaşlar bugün de Emecimizin yine düğünleri var. Hasan dolu olduğu için başka biri getirmişti. Kına vardı. Ben gitmedim. Bugün pek yorgun hissediyorum kendimi. Yarın gidip gayrı düğüne. Akşam da görümcemin kızı geleceğim eşiğine. Biraz çamaşırım neyim var. Ablamın kızları bende kaldıydı bugün. Onlar da daha yeni götürdü bacım. Bir kahve içtik. Kızlarla bir kahvaltı yaptık. Güzel bir gün geçirdik. Şimdi de kardeşim gelmiş. Vallahi insanın hani böyle ailesi gelip de evinin evini e, nasıl derler hani misafir değil mesela sevip sahip gelmen yani çok güzel duygu.
Misafir olunca mı? Düşünülünce.
He aynen karşımda görünce mutlu oluyorum.
Gelmiş bu sene gelmiyor diyor arkadaşlar geçen de. Ya düğün geç bitiyor ya da halsiz oluyor. O da şişmiyor yani. Önceden gelirdi de erken biter. Şimdi geçen düğünü bitireceğim.
Hasan'ın düğünü bitti mi telefon açardım.
Normalde burada on buçuk on bir demeden biterdi. Saat on bir buçuğa doğru geliyor arkadaşlar. İnsanlar hani doyamıyor bilmiyorum düğün hani düğün günü normalde erken bitmesi lazım. Hani o da cihaz toplaymış şunu dedim bunu dedim diyene kadar.
Hasan yine şey çıkarmışlar diyordu Serpil görümcem.
Ne?
Saat on birde düğünü bitiriyorlarmış diye. Hani ya?
He o çıktı da burada pek uygulamıyor. Aksaray'ın bazı yerlerinde var. Mesela Hacıgöl'de akşam on bire bitirdiler.
He ablam diyordu görümcem şey saat on birde düğün biteceğimiş diye.
Normalde on bire kadar. Aksaray'da biri birini vurdu ya silahtan dolayı.
Ha.
Ondan dolayı on bire çektiler. Normalde on ikiye kadar çalınıyor köyünde. Ve bizim buralarda şikayet olmayan jandarma gelmiyor herhalde. Ama gelmesi lazım normalde. Sorun olsa jandarmalar da sıkıntı olur.
Bir sorun olduğunda bizim jandarmalarımız da polislerimiz de bir tuhaf arkadaşlar. Bir olay oldu, ben telefon açtım. Bana diyor ki yaralı var mı? İşte evimize baskın gelecekler, geleceğimiz diyorum, silahlı bıçaklı diyor. Kaç kişi geleceklermiş diyor. Aynı adamı makaraya sarar gibi.
Dalga geçelim.
Dalga geçer gibi. Ne bileyim ben kaç kişiye gelecek. Sen ne diyorsun ya dedim.
Ablam kiraz getirmiş arkadaşlar. Kiraz ne bu? Vişne mi ablam?
Kiraz.
Kiraz getirmiş. Şöyle. Ali de yiyor diye nereye gitti? Ali! Gel lan kirazcı lan.
Cips falan koyacağım. Hasan kardeşim sever diye. Hasan Rukiye ablam zayıflamış oğlum bize yaklaşmış.
Allah Allah.
Vallahi aramızda tek beş altı kilo kalmış. Tartıldık burada, şoka uğradım.
<laughs>
<laughs> Biz gidiyor.
Hmm.
Ablam da geri geliyor. Biz de mi bir de aldırsak ne örsek?
Aman abi ben ameliyat şeylere mecbur kalmayınca girmem ben. Şimdi benim bademciğim gör kapanmış sol tarafta abi.
Hasan Hey ablam diyordu bembeyaz olmuş diye.
İlle gitti aldır bunu bir diyor. Rukiye ablam aldırmış o zaman arkadaşlar. Ben de öyle şeylerden acayip şeylerim yani. İyice zor olmayınca.
Biz anneme çekmiştik arkadaşlar. Hasan da aynı demek ki bende de o korku var.
Rukiye ablam bizim gibi değil. O hemen gidiyordu doktora ameliyata şey.
O cesaretli.
Hmm.
Bizde cesaret yok o yönde. Bende yok şahsen. Ablam kaç tane ameliyat oldu?
He.
Ben şöyle Hasan'ımın yanına oturmamış gibi oldum ama
Sen uğraşıp da çay içerken görüşürüz arkadaşlar.
hemen geliyor.
Hadi evet arkadaşlar, Alihan da geldi şöyle.
Bunların neşeleri gitmiş. Ben bunları bir neşelendiririm böyle.
Esas bu da aynı benim gibi oldu. Ben de böyle.
Size bir antibiyotik verir mi?
Yo yo antibiyotiğimiz var. Ben aldım.
Benim her tarafım ilaç oldu zaten.
Esnaf mı?
İçim dışım ilaç oldu.
Benim ilaçlar yuttum ama oğlum yaşına neyim gelmez ne etmez. Bindik bu diyorum da yo dayı ben yuttum önceden diyor. Kalan verdim diyor.
Hasan'ım helvayı o gün yiyemedim kardeşim. Getir de bir yiyin.
E, o gün kestik misafir gelince de bir şeyler oldu. Yemek yemek, he, yemek yiyince de kaldı.
Yemek koydu. Anam diyor lan işte o da yemeğe bari diyor.
Yedi mi Nail Usta?
Şey diyor, baldız diyor, siz diyor, vallahi bunu yemezseniz kurtlandırırsınız. <laughs>
<laughs>
Ben dedim ki kurtlanmaya kalma, sen geldikçe korun böyle önüne dedim.
Ha.
Gülüyor.
O da mı gitti bugün işe?
Bugün herhalde o da gitti, benim ondan haberim yok. Sabahleyin biz saat yedi gibi gittik. Yani Serkan akşamdan götüreceğiydi aynı işte, ayarlandılar.
Evet, diyorlardı da.
Evet.
Saat kaç hani erken geldik bu kadar düğüne geç kalmayalım şimdi <laughs> ilken erkene. Daha var yarım saat var.
Ali şeker atıyormuş, biz atmıyoruz arkadaşlar. Ben size yiyecek arıyorum burada.
Boş yüz yiyecekler gel çay içelim de. Yiyeceği yedik biz zaten.
Hı?
Yiyeceği yedik diyorum biz. Çay içtik mi tamam. Vaktimiz daralır zaten gel.
Ne mi?
Çay içelim de gidelim.
Ha şundan seviyordun lan, sana açık mı bundan?
Yo yo olmayan boş ben canım şişmiş işte.
Ali sana açık mı bundan?
Bundan bakacağım çay.
O zaman ceviz koyayım size. Ceviz kırın.
Otur öyle gel de gidelim abi.
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Akşam davul ne diyorlardı? Alem patlat mı diyorlardı.
Dediklerine bakma ya.
Üstüne mi çıkacaktı? Ne öyleydi oğlan gibi?
Üstüme çıkacak. Yan çevirecek. Ben de patlardım.
Ha.
Patlat.
Patlasın bir şey olmazdı.
E bir şey olmaz mıymış? Böyle miymiş?
Yo baş takıyorlar da önce alacaksın öyle. Verecekler ondan sonra
Öyle patlıyor, patlayınca bir şey diyor mu?
parasını verirse patlattırır.
E bir daha iyisini bulabileceğim mi?
Yaptı diyor ya yeniden şey yap.
Sevda ablam gibi davulcusu da beş kuruş etmezdi. Hiç sevmedim. Hiç taklı çalmıyordu.
Ali Ali gibi davulu kadar diyor Ali'nin davulu gibi. Aynı oyuncak gibi.
Ali iyiydi ki onu.
Diyorum ya davullar iyi değil ki, davulculuk yapıyorlar. O bu demiş niye asma davul almıyorsunuz demiş. O demiş çok para demiş. Bir buçuk iki liraya çok para diyorlar. Sen o işi yapıyorsun, biz ona olsa kaç milyarlık cihaz var mesela. Çok para olur mu? İşini yapıyorsan iyi yapacaksın.
Şey diyor ya o gün. Arfap'la gelin kına gecesi gün şey ettin ya. Kına gecesi değil de o gün gelin kına gecesi miydi o gün? He, kına gecesiydi. Ne? Burada oldu ya.
Bu her kına gecesi günüydü.
He. O gün Keban komşum diyor ki yolda oynayarak geliyor. Cansu diyor yanlış anlama da diyor Hasan'ı diyor hiç kimseye değişmem diyor. Acayip çalıyor bir numara diyor. Hatta da diyor gitmiş diyor cingen bulmuş gelmiş diyor.
Hı.
Vallahi bak. O da git diyor Keban o lafımı çıkardım diyor. Yo diyor vallahi diyor ben dedim ya diyor. Aşk koydum cingen buldum dedim ya diyor.
Ha. Bize e, aradılar da onlar da Serkan işte sonra ne oldu ki?
Keban gayrı olmuyor. Dönmedi işte geri. Benim haberim yok diyor Hacı abla.
He. Nasip ya, kendine bilirler.
He canım.
Düğün bir kere yapılır. Yapmışken de iyisini yapacağım.
Keban diyor ki ben oynamam Hasan gelmezse diyor.
Hı.
Vallahi. Bazen böyle şeyler de var Hasan'ın sıkı takipçileri.
Demirci'de çoğu öyle ama biliyor musun?
O ne? Ha, çay.
Mesela geçen düğünde kız evi illa Hasan oluyor demiş mesela.
Vallahi ben kardeşim dedim yok. Başka müzisyen geldiği zaman ben düğün kafam kaldırmıyor.
Ya herkesin şeysi farklı oluyor.
Değişik geliyor bana.
Ritmi, ses sistemi olsun, şeysi çok farklı farklı şey var. Sistem var. Çünkü oğlan mesela ben yatıyordum arabanın önünde. Nevşehir'in düğün salonunda çalışıyorlarmış. Oğlan da bayağı sağlam yani sazından bildim ben içeride öyle bekliyordum. Bundan rica etmiş bir geçin şirin diye. Oğlan geçti belli çaldı saz çaldı yani iyi çalıyor mızrabı iyi. Ondan sonra içeride dinledim. Sonra şarkıyı da açtı saz ritim açtı. Çaldı bir iki parça böyle. İndi vallahi bu sisteme doyum olmaz ya diyor. Bu nasıl sistem yapmışsın diyor. Adamı yormaz da şitmez de bu diyor. Adam hoşuna gitti.
Ee,
Düğün salonunda çalıyormuş o da. Ses geliyor var ya sen bunlarda.
bir şey düştü.
O gün de ona tokmak sordum dayı. Şu tokmaktan dedim bende de vardı kırıldı dedim. Bunu dedim nereden bulduk kaç para dedim. Bu tokmağı dedi biz Adana'dan getirtiyor dedi. beş yüz lira bunun tanesi dedi.
Tek bir iyi.
Ben de Adana'dan getirdim onu.
He diyorum ya biz de Adana'dan aldıydık dedim. He diyor bunun tanesi diyor beş yüz lira diyor.
Yalan söylemiş.
Sana satacağız belki de.
Davulu beş lira yok onun tokmağı niye beş yüz lira olsun?
Davulla beraber biz o zaman kaç lira, beş yüz lira mı, üç yüz elli lira mı, yedi yüz lira mı öyle bir şey aldık adamdan.
Ali ceviz gıdayı.
O zaman. Şimdi de ama belki de çıkmıştı da yine de yüz, iki yüz, üç yüz ancadır. Öyle beş yüz lira yoktu.
Çay ne oldu kanki? Bizimci yine çay içemeden kalacak gidecek bak.
Kalkıyorum kalkıyorum. Hemen kalktım.
Hemen kaynar dedim bize.
Çay hazır çöksün diye bekliyorum soğumasın diye.
Ne mi? Aa.
Demledim ya çok oldu demleyeli. Kalkıyorum.
Hatta geçelim.
Al Ali. Al sen.
İyi de zekanı açsın.
<laughs> Hmm.
Niye bakıyorsun oğlum? Bu adamın zekasını açar.
Size nazar etmişler.
Nazar etti. Hainlerim diyor. Ne hala.
Nazar ettiniz, hain insanlar, nazar ettiniz diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Çayımız biraz daha.
Allah iki gündür de bugün biraz daha iyi. Ali de iyi, ben de iyiyim. İnşallah iyiye gidecek yavaş yavaş. Yoksa düğünlerin çekilmez olur. Adam çalası da gelmez. Düğün saz mı beni çaldı, ben mi saz çaldım bilemedim.
Canım neren ağrısa canım orada düğünün bitmesini isten tabi. Kafan kaldırmayınca yatmak istiyor hasta olunca insan.
He. Kaldırma. Bir şey de yapamam hani. Dursun da bugün şey bizim işin de o yönü kötü. Hani suva da olsa, boya da olsa, inşaat da olsa bir şey oldu mu kon gidelim biz yarın geliriz.
He.
Arkadaş hadi görüşürüz diye. Bizimkinde o da yok. Yarın gelip diye diye diyemiyor.
Aynen. Hava dünya diyordu dayım mesela şey etse iptal edemezler le teyze dedi. Yo dedim.
Ya iptal edemem, nasıl edemem, adam ortada koymuş olur mesela.
Ya ama bir de adam bulursan olur değil mi? Öyle olur yani bir adam bulur da istersen.
Adam bulacak da daha onu o kabul ederse. İlle de ben isterse o da daha sıkıntı.
İşte. He. İşte her şeyin bir şeysi var. Allah vermesin ölümün zulmü olsa.
Güzel tavukmuş hadi.
Üç
Arası da güzelmiş.
Ömer ne örüyor Ömer?
Daha Erdal Erdoğan'ın kullandığı davul altı milyar.
Ömer alçak ya.
Ne?
Çok fena olmuş.
Hamza işte ayağına bir şey vurmuş herhalde. Diyordu ince. Topal diyecekler beni diye.
Ne? Oyuncak vuruyordu. Aldım eline çektim de vurmuyor.
Makine gibi olmuş aynı.
Alihan dinlendirmiyor mu sen düğünde? Arada bir bir buna.
Mikrofondan söyle oldu. Geçen de bunu da söylemedi. Bu da kırgın ya. Hacerlerin düğünde verdim söyledi iki kere.
Ayhan'dan on dakika idare edemedik geçen. Nasıl dinlendireceğimiz? İki kişi.
Zehroşlar da abi oğlanlar ille öyle ettiriyorlar. Sen al diyorlar. Bunlar ikisine bana beni gösteriyor.
Değiştir diyorlar.
İkisine verdim mikrofonu bu tarafta söylüyorlar. Sen al diyorlar. Gerisi. Daha saz da ben çalıyorum daha.
Ama
Sadece bunlar söylüyorlardı.
Ben söyledim. Sözleri unuttum ondan sonra. Al bana Ayhan dedim. Ayhan'a verdim ondan sonra. Ayhan söylüyordu.
on dakika sonra iki üç dakika söyleyebildiysek söyledik işte.
Okumazsanız diye yazmışlar Ali'ye. Böyle sonu davulculuk olur diye. Vallahi davulcuları da nasıl kötülüyorsunuz? O da Allah'ın kulu. Ne var davulculukta, zurnacılıkta? Herkes okuyacak diye bir şey yok. Çocuklarımız zaten başarılı olsaydı okulda zaten okurlardı. Ben
Dün, dün yedi yüz lira almışsın, verin bana yedi yüz lira.
ya her şey para demek değil. Davulculuğu küçümce, küçümsüyorlar.
Ya ben saz için
Davulculuk bir meslek değil
Ya
gidiyorum, davul için
diyorlar.
bazı adamlar da mesela Kırşehir tarafında da adamların işi gücü davul, zurna, o şey mesela adam.
gitmiyorum ki ya.
Tamam herkes okuyacak da düğünde davulunu kim çalacak ya?
Yani o da var tabii şimdi.
Bizim öğretmenimiz vallahi öyledirdi.
Onlar da hani yok.
Bak daha aklımda duruyor. Kaç sene geçti. Hiç demezdi yani okumanızı isterim ama isterim dedi yani öğretmenimiz erkekti. Herkes okuyacak da dedi, davarınızı kim güdecek, işte suvanızı kim yapacak, evinizi kim sulayacak. Hep bu mantıkla düşünürdü.
Ya o tabii zaten o öyle olmasa lazım. Herkes okusa, herkes öğretmenden doktor, polis olsa dediğin gibi öbür işleri yapacak kimse olmaz. İnşaatçısı da lazım, müzisyen de lazım, mobilyacısı da.
Şöyle söyleyeyim mesela bunlara beyaz gömlek giydirsen masa başında otursa hepsi yakışıklılık var, boy desen var. Ayhan'la ikisinde ama olmayınca da olmuyor.
Ya sanki bunlar yapalım okuyalım dediler de siz mi okumadınız mesela bunlar hani içinden o gelir zaten insan okuma şeysi olduktan köyünde de olsa ufak yerde o çocuk okuyor büyük bir şey çıkıyor yani. Bir de şimdi öğretmen doktor da o kadar yüksek para ya da şey almıyor ki mesela ha, bir şeysi iyi sigorta şeysi yatıyor meslek sahibi sabit mesleği oluyor ama hani o da hepsi hemen okuyuncu şey olmuyor ki atanmasına iki sene üç sene bekliyor.
Meslek sahibi diye Hasan para için demiyor onu. He.
Kah atanacak şudu budu diyene kadar adam yaş zaten otuz otuz beşi geçiyor. otuz beşten sonra da olsa ne olur olmaz.
Vallahi okuyacak çocuklar da görüyorum. Annesi babası hani bir görseniz annesi iki lafı bir araya getiremiyor, konuşmayı bilmiyor ama çocuk okuldan geldim odasına kapanıyor, dersini yapıyor, ödevini yapıyor. Çünkü içinden geliyor çocuğunun.
Yani.
Annesinde zaten konuşma kapasitesi yok. Çocuğuna bile diyemiyor yani git ödevini yap diye. Ama bizim dilimiz tüyü bitiyor. Git ödevini yap, git ödevini yap diye içinden gelecek o çocuğun.
Ha. E onu diyorum işte okumak diyorum.
He.
Hayırlısı olsun ya.
Aynen. Bu sene nohut da yemedim.
Ç he, daha yeni aklıma geldi önce büyük şeymişti, olgunlaşmıştır diye şey şimdi.
Kurudu, sen gelen nerede?
Kurudu mu?
Zaten de nohutumuz hastalandı bu sene pek biz de yemedik.
He. Bizim oranınki olursa onu yeriz.
Arzu nenemden baksana yormaya başlamış. Yarın sabahına ben de yorum bari. İçinde içinde var yoksa he vallahi yapalım gel.
Kavurma yap da onu yiyelim bari şöyle ya. Ütü, ütüle de hinci. Hinci düğüne gidecek kalan sonra geldiğimizde.
Onu öyle akşam serinliğinde ayırın.
He.
He.
Vallahi durum böyle.
Alim, kara alim.
Yedik yedik karnım ağrıdı ince.
Ha.
Aman dur Ali, ben de öyle şey çalma, ben iyiyim sen de iyi ol. Yoksa iyi olmuyor düğün.
Siz iştahlı olursanız oynayanlar da iştahlanır.
Bugün bana getirdiğiniz ilaç neydi ya şurada?
Gel alim, gül alim, gül dibinde öl alim.
Ağrı kesici teyze.
Var mı onda?
Benim getirdiğim mi? Ee,
Annem verdi bana, bilmiyorum kim getirdi.
annem mi verdi? Tamam ben verdiydim.
Bana ondan bir daha ver, ondan bir daha götürün.
Sen getirdin o gaz gevşetici miydi senin bana? İsmi farklı da ben bir tane daha aldım. Bir daha da ben de
Benim kas gevşeticim.
ben bir tane daha aldım da bilmiyorum, iki tane daha aldım. Bir doktor yazdı, bir de köydeki eczacı.
Sana iyi geldi mi Ali o hap? Video kapanınca sonra, sonra söyleyeceğim sana ne hap olduğunu.
Tamam.
Saçlar ne bir dar yerim onu şöyle.
Çocuğun can istemiyor dayısı.
Ben ayakta duramam, sen bana saç diyorsun ya.
Böyle iyi Hasan yine de esiyor kardeş öyle.
Şeyde şeyde ne <laughs> gezmiş ama ayakta duramaz da sakallarını şuraya <laughs>
İyi kesebildiysem daha karanlıkta.
oraya bakmışlar. Allah! <laughs> Faulleyemişik da şöyle kaldırsaydım şuraya doğru.
Favori çıkmadım dayı ya, benim favorim kısa zaten.
Bura ne? Da oraya çıkmışsın. Adam hiçbir şey.
Kısa kısa o kadar zaten o.
Uzun kol şöyle biraz.
Hasan'ın kriz geldi mi gelir.
Orası boş boş.
Bir de şey ah ahıra tıkmıştı Ali'yi şampiyonun yanına. Bunu alıp götürüyordu çiğ Tosun. Neydi çiğ Tosun'un adı?
Tosun Paşa mı?
Tosun Paşa. Yıkıldın güleceğim diyor o dakikada. Ben de gülüyorum bu gülünce.
Ha dışarı salmaya çalışırsan.
Dışarı sarma. Bu çıkartamadı kalan ben de girdim de önde de tellik var. Çiftlikte doğru.
Ben çıkardım yine o gün.
Ben gelin çıkarttım ama tuttu çiftlikte.
Lambalarım da nasıl yanıyormuş ha evin.
Daha geçen sene tuttum.
Gördün mü?
Akşam annemi almaya gittik dün değil evvelsi gün akşam. O gün gördüm.
Yapıyor mu sistemi?
He.
Ama sarı alsaydım şu yolun kenarında gülaşta nasıl
Boş yapıyor.
Sarı alacağım mı?
güzel?
O evin etrafında sarı yapmışlar ya zaten. Ahşap gibi sarı yapmışlar.
Ondan mı güzel?
Ondan ondan sarı vuruyor.
Ha.
Benimki de beyaz. Tam beyaz alacaktım. Adam da beyaz pek şey olmazdı. Gün ışığı al dedi. Gün ışığı yaptım.
İyi alttan yukarı yanınca güzel durmaz mıydı kardeşim şöyle aşağıdan koysaydın? Onlar da mı aşağıdan bu yukarıdan
O
O çift
bakıyor?
iki çift taraflı yapmışlar da ben
taraflı. Ortadan yapıyorlar onu.
Ha.
ortaya yapsam kablosunu çekeceğim. Önceden koyacaktı Orçun onun kablosunu da. Montolama yaparken yarın o da
Elektriğinden mi o çalışıyor?
e,
Güneş enerjisinden değil mi?
işte hinci ben ona göre çektim güneş enerjisini.
Güneş enerjisi.
Nihat abi bir tane şey bulacak parça öyle çalışır. Şimdi elektriğe taktım. Güneş panelinden çalışır.
Biz de Selma ablam bile gittik de dün evvelsi gün akşam. Gelin de oturalım dedi Perşembe günü.
Ha.
Ablamla vardı Rukiye ablamla birer kola aldık. Onda yokmuş Nihat abi demiş oraya da varmadık.
Ha, o gün de dükkanın orada beraber oturuyorlar Nihat abinin orada.
He, kaynı oluyor ya yemeği orada yemişler her akşam yemeğini.
Ben e, ben de orada gördüm o gün şey deyince.
Onda telefon açtım. Eve gelince ablam bile. Fatma yenge gelin oradaydı oraya gelseydin mi dedi. Çekindik orada gitmeye.
Ha.
Aslında onun karısı da bizim köylü de.
Şeydi ya o da canım ben ondan şey etmem, iyi severim.
He, Fatma abla da iyi canım. Bizi görünce o da konuşur.
Ee,
He.
Daha biraz daha yapacağım. Pahalı diye dedim başta da yapınca da hoşuma gitti. Az oldu gibi oldu. O bay bayraklar mor var ya, oralardan da indireceğim birer tane.
Lambalar mı?
Bir de o merdiven kulesinin öylesine yaptım.
He yap. Güzel olur.
Bir de şuralar var ya, pencere tarafı öyle pencere koyuna bu taraf.
He.
Oralara iki, dört, dört, beş, altı tane de yapacağım.
Hmm. Yap canım, elimden geliyorsa yap.
Ee, güzel duruyor.
Beceriyorsan.
Benim hoşuma gidiyor.
Hmm, güzel.
Çatının içinden de çektim ya kablosunu, gözükmüyor orada. İyi oldu.
İyi. Kaplı zaten görünmüyor. Ben öyle baktım, güzel görünüyor ev.
Ee, ne oldu abi? O yemez ki oğlum.
Tutmuyor elim, elim vallahi tutmuyor ya.
O onu yiyemez oğlum, çek. <laughs> O zaman arkadaşlar bize bugünlük de böyle olsun bu videomuz. Düğünde çalalım, söyleyelim. Afiyet olsun bize.
Şu
Allah'a emanet olun. Kardeşimin kanalında kalın. Kendinize iyi bakın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.